Hele bir getirsinler malı. Burada aracısız satsınlar. Şor olurlar, şor.
Abi, etrafı sarmışlar. Gavur dağlılar.
Bir de benim gözümü bağladınız. Benim niye gözüm bağlı siz? El aleminkini bağla.
Zaza!
Ee,
İyi misin?
İyi mi? İmdat. Hele bak ben öldüm mü?
Dayı kan gelir mi?
Gelmeyin.
O zaman yaşasın dayı.
Ee, değilsin. Aha da sinirlendim. Ben o gavurların dağını delik deşik etmez miyim?
Ömer. Ben onlara kendimi göstereceğim. Onlar bana gelecek. Anladınız değil mi? Siz arkadan geçeceksiniz. Ben de onları mayınlı arazinin içine sokacağım. Baki, sen benimlesin.
Tamam abi.
Bu tarafa niye mayın ekmedin?
O tarafta mayın yetişmiyordu Zaza. Toprağı verimsiz. Bu tarafın toprağı verimli. Biz de mayınları buraya ektik. Anladın mı? Patates mi lan bu ekiyorsun?
Arkadan çıkacaklar abi.
Zazaları çıkaracak. Onlar gitsin, benim işim karayla.
Git, git, git.
Gidiyoruz.